Gün ışıkları sarı, yeşil, kırmızı renklerden ibaret şimdi. İçine düştüğümüz derin suskun bu okyanusta gölgeler de siliyor bizi. İri sözlerden çok çektik tavsiye mektuplarını, tavır alışlarımızı, hayatın kırk yerden kesik ağrılarını. Kül dudaklarıyla öpenler, yaralarımız iyileşmedi. Rüzgar olsa nefesi kendine yetmeyen, benim hayatımdan al, senin olsun diye uzanmış bir bayram şekerliği gibi. Hiç bitmeyen umutlar, temiz kalpler, güzel bakan gözler, güzel görmeyi gerektirirdi. Düşüncesi bile güzel hayaller peşinde koşmayı gerektiren bir sıkım diş macunu gibi kalmış içsel bir evciliktir dünya. Viral bir soğuk algınlığına yakalanmış gibi. Soğuk sözler de hasta eder insanı. Öldüğünü kimseye söylemeyen delilerin ruhları var bir de. Onlar insan olmanın bedelini ağır ağır ödeyenler. Bir de güneşten çok çekmiş, piksel piksel olmuş, dağılmış noktaları var boynundan aşağı hayatın. Oysa aşk kaç harfli? Bozulmuş bir yatak örtüsü, el işçiliğiyle işlenmiş ütüsüz bir gökyüzü. Bir şeyler daha vardır mutlaka, muhakkak. Seni kalbime indiriyorum şu an. İnanmalıyım yaşadığına. Bir yaprak olsa da inanmalıyım. Geçen zaman bana şişmiş elleriyle taş duvarlardan sarkan karanlık kuyulardan, labirentlerden, aynalı odalardan yoluma engeller olarak göründü. Ama pes etmedim. Kalbimden önce güçlü bir ruhu teslim aldım Tanrı'dan. Sonra zihnim, mevsimler gibi, yıldızlı geçitler, uçan galaksiler, basınç ırmakları, tıpkı kainat gibi. Tabağıma yiyebileceğim kadar hayat, gerisi sonrası sürpriz. Bir gün sonrası benim için. Dünya bilinmezlikleriyle büyüyor. Hayat gerçeği yadırgamıyor hiç. Susuyor yaşayan ölüler, ölüler konuşuyor bu masalda. Abartan ben miyim yoksa gerçeği? Yani yoksa uzayın tavanından aşağı küller yağıyor. Ben sokağın kapısını her açtığımda. Bir tek ben mi görüyorum? Bir tek ben mi duyuyorum bunları? Neden? Neden demiyorum artık. Nedenleri bir portmantoya asalı çok oldu. Çünkü hayat bildiği gibi geliyor. Ve ben artık gelen hayatı affetmiyorum. Yaşıyorum. Rağmenlere rağmen her şeyi. Baharın gelişini affetmeyenler çiçektir belki.